Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. sekizinci sınıf öğrenciler, sekizinci sınıf arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. birinci ünite, birinci dersin tercümesine başlayacağız. Sayfa dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. El-enşitatu, etkinlikler, faaliyetler. Bu konumuz en enşita, etkinlik ve faaliyet. Bu da üç ders. Et-dersul evvelu, birinci ders. El-endiyetü, kulüpler. Et-dersü thani, ikinci ders. El-mesrahiyyetü, tiyatro veya tiyatro oyunu. Et-dersü thalithu, üçüncü ders. Et-tecevvül, dolaşmak, gezmek, seyahat etmek manalarına gelmektedir. Evet, burada bir hatırlatma yapalım. Burada altı yüz yirmi birinci video diyor. Bu videoyu kanalımıza yüklediğimiz zaman altı yüz yirmi birinci video yüklemiş olacağız. Burada da hangi ders işlediğimiz yazıyor arkadaşlar en aşağıda. sekiz sınıf Arapça, İmam Hatip sekiz sınıf Arapça birinci ünite birinci ders. Burada sağ üst köşede de Bilgi Akademi yazıyor. Yani YouTube kanalımızın ismi Bilgi Akademi. Evet, şimdi devam ediyoruz. El Vahdetul Ula, birinci ünite. Et-Dersul Evvel, birinci ders. El Endiyetu, kulüpler. Nadi, kulüp. Onun cemisi endiye, kulüpler. İstemi' sen dinle. Ni ilel ibarati, ifadeleri dinle. Ve aitha, ve o ifadeleri tekrar et. Sümme teemmel, sonra incele, düşün neyi, maniha, anlamlarını nasıl? Müsteinen, kullanarak neyi? Bir suvar, fotoğrafları kullanarak. Müsteinen, yardım alarak, faydalanarak da diyebiliriz. Burada da bir suvar geldiği için B harfi ceri ile fotoğrafları kullanarak diye de kullanabiliriz. Bunu da bilmiş olun. Yani üçünü de kullanırsak yanlış yapmış olmayız. Aynı manalara geliyor hemen hemen. Müsteinen yardım alarak, müsteinen faydalanarak, müsteinen kullanarak. Normalde kullanarak müstamilen ve müstehdimen demektir ama B harfi ceri ile istiane fiili bu manaya da gelebilir. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Nadi sahafeti, basın kulübü. Basın kulübü, nadi sahafetu, basın kulübü. Burada genel manada kullanılmış. Gazete de diyebiliriz. Gazetenin gerçi manası ceride demek ama biz basın, burada şöyle baktığımız zaman mikrofonu var, kamera var ve gazete var. Basın kulübü dememiz daha doğru olur. Nadil mesrahiyyeti, nadi sahafeti, bu muzaf, muzaf ileyh. Biraz önce tü dedim, yanlış oldu. Nadil mesrahiyyeti, Bu da tiyatro oyunu kulübü veya tiyatro kulübü de olur. Nadi tabiati doğa kulübü, Nadil keşşafeti izcilik kulübü, Nadir riyadati spor kulübü, Nadil musiki müzik kulübü, Nadi tarih tarih kulübü, Nadi nezafeti temizlik kulübü, Nadi resmi resim kulübü, Nadil mektebeti bu da kütüphane kulübü manasına gelmekte. Evet arkadaşlar. Yani burada kulüpler var. El-ula, el-thaniyetu, el-thalisetu, el-rabi'atu, el-hamisetu, el-sadisetu, el-sabi'atu, el-thaminetu, el-tasi'atu, el-aşiratu. Birinci, ikinci, onuncuya kadar da bu şekilde ekleyebiliriz arkadaşlar. Bir, böyle zaten yazılmış. İki, mesela tiyatroda böyle canlandırma yapılmış. Üç, doğa. Buraya bakın arkadaşlar. Dört, izcilik, keşif, gezmek, izcilik kulübü diyoruz. Beş, spor kulübü. Altı, müzik. Bakalım. Altı nerede? Nadil Musiki burası müzik kulübü. Yedi, Nadi Tarih. Evet. Sekiz, Nadi Nezafeti temizlik. Dokuz, Nadir Resim. On, Nadil Mektebe bu şekilde. Yani buradaki numaraları burada bulduğumuz zaman buradaki ifadelerin anlamını ve anlamayı resimle daha iyi ne yapabiliriz? Karşılaştırabiliriz. Evet, şimdi devam ediyoruz. sekiz sınıf Arapça ders kitapları, tercümesi, cevapları, birinci ünite, birinci ders. Sil, sen ne yap? Eşleştirme yap. Nerede? Beynel ibarati, ifadelerle ve suver, fotoğraf arasında. Kema fil misal, örnekteki gibi. Burayı biraz küçültmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Daha net görebilmek için. Şimdi burada bir eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Nedir resim? Burası. Nadi sahafeti basın kulübü. Neresi? Burası arkadaşlar. Şöyle. Nadi tarih. Tarih kulübü. Burayla getiriyoruz. Şöyle. Nadi tarih. Burayla eşleştiriyoruz. Sonra Nadil mektebeti kütüphane. Nerede? Burada arkadaşlar. Burayla eşleştirme yaptık. Çünkü sıl demişti. Eşleştirme yap. Aralarında bir birleştirme. Yani alaka kur. Nadil musiki o da burası. Müzik kulübü. Evet arkadaşlar. Nadi sahafeti burası. Şöyle. Nadi tarih burası. Nadil mektebeti burası. Bazen yazıyor, böyle yazmıyor. Nadil musiki de burası. Evet. Zaten burası resim kulübü diye ne yapılmış? Eşleştirme, eşleştirme yapılmış. Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, buradaki eşleştirme bu şekildeydi. Tekrar edecek olursak, nadir resim burası, nadi sahafeti burası, nadi tarih böyle burayla bura, nadil mektebe burası ve nadil musiki de burası. Evet, altı yüz yirmi birinci video bu şekilde arkadaşlar. Toplamda altı yüz yirmi bir video var. beşinci sınıf, İmam Hatip beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar bütün Arapça ders kitaplarının tercümesi, yani sekiz kitap, altışar üniteden kırk sekiz ünite yapıyor toplam. Hepsinin bu şekilde Türkçe'ye tercüme edilmiş hali mevcut. Bununla beraber oynatma listelerinden din kültürü ve ahlak bilgisi, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler ve Siyer-i Nebi ve Arapça çıkmış sınav soruları oynatma listeleri de mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz ve arkadaşlarınıza tavsiyede bulunun. Yani bazen bin izlenme oluyor bir videoda. Sadece on kişi beğenmiş. Yani bin kişiden en az yarısı beş yüz kişi beğeni yapması lazım. Beğeni ve yorum yaptığınız zaman arkadaşlar şöyle bir sistemi var YouTube'un. Daha çok kişiye öneriliyor. Mesela bir öğrenci sekiz sınıftan bir öğrenci Arapça sekizinci sınıf birinci ünite birinci ders diye aradığı zaman hangi kanal daha çok beğeni yapılmışsa o kanal daha çok ön plana çıkıyor. Onun için sizden destek bekliyoruz. Yorum ve beğeni de bulunmayı unutmayınız. Evet, şimdi devam ediyoruz. on ikinci sayfayla. Ekmil, sen tamamla. Neyi? El feragati. Boşlukları tamamla. Neyle tamamla? Bil kelimatin münasibetin. Bir kelimatin münasibetin, uygun kelimelerle boşlukları tamamla. Leha, kendisi için. Kema fil misaleyn. Şu iki misalde olduğu gibi. Bu iki misalde olduğu gibi uygun kelimelerle aşağıdaki boşlukları tamamla. İşte buranın arkadaşlar tercümesi aşağıdaki yok. İki örnekteki gibi uygun kelimelerle boşlukları doldur veya tamamla. Burada tercümeleri var. Yani size kolaylık olsun diye kelime kelime ne yaptık? Tercüme ettik. Şimdi sadece sizden ne kalıyor? Beğenmek ve yorum yapmak kalıyor. Ene ben uhibbu seviyorum, severim. Ni kıraatel kutubi. Kitap okumayı. Lidalik işte bundan dolayı ahtaru seçiyorum. Ni nadil mektebete kütüphane kulübünü seçiyorum. Evet, ben kitap okumayı seviyorum. Bundan dolayı kütüphane kulübünü e, ne yapıyorum? Seçiyorum olacak burası arkadaşlar. Ahtaru seçiyorum. Düzeltmeye çalışalım. Evet, seçiyorum gördüğümüz gibi. Ahtaru ben seçiyorum. Ni nadil mektebede kütüphane kulübünü seçiyorum.
Buranın Türkçe tercümesi burada. Peki iki. Huve o yuhibbu sever veya seviyor da olur. Ni er-riyadate sporu. Lidalik işte bundan dolayı yahtaru seçiyor veya seçer. Ni nadir riyadati spor kulübünü seçiyor. Yani sporu seviyorsa spor kulübünü seçiyor. Kitabı seviyorsa kütüphane kulübünü seçiyor. O şekilde. Şimdi bu iki cümleye göre burada bu istenmişti. İki örneğe göre uygun kelimelerle boşlukları tamamla denmişti. Bakıyoruz şimdi. Hiye tuhibbu et-tabi'ate lidhalike tehtaru nadi. Evet, buraya ne yazacağız? Ona bakacağız. Hiye o tuhibbu seviyor, sever. Neyi? Et-tabiate doğayı. Lidhalik işte bundan dolayı tehtaru. O ne yapar? Seçer. Neyi seçer? Nadi et-tabiate. Bu tabiat kelimesi arkadaşlar buraya yazıyoruz. O doğayı seviyor. Bundan dolayı doğa kulübünü seçiyor. Evet, buraya tabiate yazdık. Yani şuranın aynısını buraya yazıyoruz. Yani burada boşluk var. Ne yazılacak burayı okuyamadım diye düşünmeyin. Buradaki kelimeyi alın, aynısını buraya yazın. Peki o zaman manası ne oluyor? Şu oluyor. O doğayı seviyor. Bundan dolayı doğa kulübünü seçiyor oluyor. Peki iki, ente sen tuhibbu seviyorsun veya seversin. Ni en nezafete temizliği. Lidalik işte bundan dolayı tehtaru sen seçersin. Niyi? Nadin nezafete bu nezafe kelimesini alıyoruz buraya yazıyoruz. Yazalım. Evet, nadi en nezafe bu kelimenin aynısı. Şurada olduğu gibi. Manası ne? Sen temizliği seviyorsun. Bundan dolayı temizlik kulübünü seçiyorsun. Evet, buranın manası da bu. İki bu şekilde. Evet. Üç. Ente tuhibbine et-tariha lidhalike tehtarine nadi tarih. Ente, enti sen müennes bayan için. Tuhibbine. Tuhibbu erkek için. Ente erkek için. Enti bayan için. Tuhibbine bayan için. Yani ikisi de sen, sen, sen ama bu erkek, bu bayan için. Sen tarihi seviyorsun. Lidalik bundan dolayı tehtarine seçiyorsun. Ni nerede tarih? Buraya alın arkadaşlar. Buraya yazın. Bu tarihi buraya yazıyoruz. Bu boşluğa bu kelime geliyor. Sen tarihi seviyorsun. Bundan dolayı tarih kulübünü seçiyorsun. Peki dört. Nahnu biz nuhibbu seviyoruz. Ni el keşşafete izciliği. Lidalike işte bundan dolayı nehtaru seçiyoruz. Ni nadil keşşafete.
İzcilik kulübünü seçiyoruz. Evet. El keşşafe kelimesini alıyoruz. Şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Nadil keşşafe oluyor. Biz gezmeyi seviyoruz. Bundan dolayı izci veya izcilik kulübünü seçiyoruz. Nahtaru seçiyoruz. Ahtar olursa ben seçiyorum. Nahtar olursa biz seçiyoruz. Huve o yuhibbu sever, seviyor. Ni er resme resmi. Lidalik işte bundan dolayı yahtaru seçiyor. Huve o. Ni nadir resme. Er resim kelimesini de buraya yazıyoruz. Yani boşluğa bu gelecek. O resmi seviyor ve resim kulübünü seçiyor. Peki sonuncu olarak ne var arkadaşlar? Bakalım. Ene ben uhibbu seviyorum. Neyi? Es-sahafete. Basını seviyorum. Medyayı, basını. Lidalik işte bundan dolayı ahtaru seçiyorum. Neyi? Bu kelimeyi yine buraya yazıyoruz. Evet, ben basın basını seviyorum. Gazeteyi, gazeteciliği demek pek doğru olmuyor arkadaşlar. Çünkü gazetenin tam olarak karşılığı ceride demek. Bu basın genel manada içine her şeyi alıyor. Muhabirliği, spikerliği, haber yapmayı, gazeteyi, kamerayı, her şeyi yani geniş manada, umumi manada. Onun için burada basını seviyorum. Lidalik bundan dolayı ahtaru seçiyorum. Neyi? Nadi sahafete basın kulübünü seçiyorum. Ben basını seviyorum. Bundan dolayı basın kulübünü seçiyorum. Evet arkadaşlar, yani buradaki boşluklar çok kolay. Şöyle diyelim. Şöyle bir bakayım. Evet. Şu cümlelerin arkadaşlar birden başlıyor. Üçüncü kelimeleri var ya. Üçüncü kelimeleri şöyle. Şuradan. Bunları alıyoruz. Şu boşluklara yazıyoruz. Bunu buradaki üçüncü kelimeyi buraya. Bundaki üçüncü kelimeyi buraya. Bundaki üçüncü kelimeyi buraya. Bu şekilde yazdığımız zaman ne olmuş oluyor? Şurada bizden istenen neydi? Uygun kelimelerle boşlukları doldur, tamamlaydı. O zaman burayı tamamlamış oluyoruz. Evet, sekizinci sınıf Arapça birinci ünite birinci ders tercümeye devam ediyoruz. İstemi' sen devam et, pardon. İstemi sen dinle. Devam et oldu. Kendi söylediğimi tekrar etmiş oldum. Ni ilel hivaril ati. Aşağıdaki diyaloğu dinle. Sümme kra'hu. Sonra onu oku. Peki. İhtiyarul endiyeti. Kulüp seçme. El müderris et-tullab Asım, Ahmet, Zeynep. Zeynep, Ahmet, Hoca ve Asım arasında bir diyalog var. Şimdi ihtiyarul endiyeti, kulüp seçme, kulüpleri seçme. Peki sabahul hayır, hayırlı sabahlar, günaydın, iyi sabahlar da diyoruz. Ya tullab, öğrenciler. Yani biz genelde okuldan nasıl e, hocalar ifade ediyor? Gençler, çocuklar gibi, mesela ortaokul küçükse çocuklar diyor ve ilkokul. Lise ise ne diyor? Gençler diyor. Öğrenciler pek yani böyle e, sınıfta öğretmen karşınızda bu şekilde hitap etmiyor. Ama biz burada kelimeyi tercüme ettiğimiz için bu şekilde söylüyoruz. Eğer ki bu lügat manası, ıstılah manası, bunun Türkçe'de kullanıldığı karşılık tam olarak nedir? Gençler, çocuklar o manada. Evet, şimdi biz yine buradakine sadık kalalım ibareye. Hayırlı sabahlar öğrenciler diyor hoca. Öğrenciler sabahun nur, hayırlı sabahlar hocam demek yani. Senehtaru seçiyoruz, seçeceğiz. Evet, sin olduğu için seçeceğiz. Acak ecek eklerini ifade ediyor sin. Neyi? El endiyete kulüpleri el yevm bugün. Hoca bu şekilde söyledi. Sonra diyor ki men yuhibbul kütüb. Kitapları kim sever? Kitap, kitabın, kitabane, kütüp. Kitap kelimesinin cemisi. Ene uhibbul kütüb diyor Asım. Ben kitapları seviyorum ya üstazi hocam. İden o zaman öktüp yaz. İsmeke. Sen ismini yaz. Nereye yaz? Linadil mektebeti kütüphane kulübüne yaz. Sen kitap okumayı sevdiğinden dolayı ismini kütüphane kulübüne yaz diyor. İden o zaman. Ve ene ben Ahmet de diyor ki uhibbu seviyorum. Neyi? Er-riyadate sporu. Lidalik bundan dolayı ümarisu riyadate spor yapıyorum. Ümarisu burada riyada kelimesi kullanıldığı zaman yapmak manasında spor yapıyorum. İden hoca da diyor ki ente sen tehtar seçiyorsun neyi? Nadir riyadati spor kulübünü. O zaman sen spor kulübünü seçiyorsun. Tercümeler aşağısında. Zeynep diyor ki ene etecevvel ben e, seviyorum. Yani etecevvel geziyorum, dolaşıyorum, seyahat ediyorum. Nerede? Tabiatı doğada daimen devamlı olarak. Lidalik bundan dolayı ahtaru seçiyorum. Neyi? Nadi tabiatı doğa kulübünü seçiyorum. Ahsenti diyor hoca. Aferin manasında iyi yaptın, iyi ettin ama tam olarak karşı bravo, aferin. Ya Zeynep senestemirru devam edeceğiz. Neye? Fihtiyarıl endiyeti kulüpleri seçmeye. Gaden yarın bukra da diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de o şekilde geçiyor. İnşallah, inşallah. İnşallah yarın kulüpleri seçmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Aferin Zeynep, yarın inşallah kulübün seçimine devam edeceğiz diye bitirmiş.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ecib, sen cevapla, cevap ver. Niye? Anil es'iletil atiyeti, aşağıdaki sorulara. Hasebel hivari, diyaloğa göre, diyaloğa göre aşağıdaki sorulara cevap ver, cevapla. Peki şimdi yukarıdaki görmüş olduğumuz ihtiyarul endiyeti, kulüp seçme. Buradaki öğrenciler ve hoca arasındaki geçen diyalogtan bize sorular gelecek. Ma mevdu'ul hivari. Diyaloğun konusu, mevzuu nedir? Hemen bakıyoruz. İhtiyarul endiyeti. Buraya bakalım ne yazmışız. Evet, ihtiyarul endiyeti. Şuraya arkadaşlar şu birinci sorunun boşluğuna bunu yazıyoruz. Tam yerine. Evet. Videoyu durdurun. İhtiyarul endiyeti. Karşısına da Türkçe olarak şu diyaloğun konusu nedir var? Onun altına da siz yazabilirsiniz. Kulüp seçme veya kulüpleri seçme. Bu şekilde. İki. Limaza yahtaru? Niçin seçiyor kim? Asimu. Asim. Asım. Neyi? Nadil mektebeti. Kütüphane kulübünü neden seçiyor? Kim? Asım. Peki neden seçiyormuş? Bakalım. Li'ennehu yuhibbul kütüb. Çünkü o kitapları ne yapıyor? Seviyor. Evet. Şu boşluğu arkadaşlar bunu yazıyoruz. Li'ennehu yuhibbul kütüb. Çünkü Asım kitapları seviyor. Tamam. Evet. Videoyu durdurun. İkiye de bunu yazın. Üç. Men yumarisur riyadate. Sporu kim yapıyor? Spor yapan öğrenci kim? Bakalım kimmiş? Yumarisur riyadate Ahmet. Bu üçüncü boşluğa bunu yazıyoruz arkadaşlar. Yumarisu riyadate Ahmet. Spor yapan Ahmet. Peki. Hel Zeynebu tetecevvelu fit tabi'a? Zeynep doğada geziyor mu? Dolaşıyor mu? Bakalım. Naam. Tetecevvelu Zeynebu fit tabiati. Zeynep doğada ne yapıyor? Dolanıyor, geziyor. Evet. Bu dörde de bunu yazdık arkadaşlar. Beşe geldik. Hel seyestemirru tullabu fi ihtiyaril endiyet ba'de şehir. Hel seyestemirru devam edecek mi? Kim? Et-tullabı öğrenciler. Neye? Fi ihtiyaril endiyeti kulüpleri seçmeye ba'de şehrin bir ay sonra kulüpleri seçmeye devam edecek mi? Ba'de şehir olunca arkadaşlar evet kulüp seçecekler ama bir ay sonra değil. Ne zaman seçecekler? Gaden, yarın. O zaman bakalım la la yestemiru tullab fi ihtiyaril endiyeti ba'de şehr. Buraya da bunu yazıyoruz. Hayır, hayır. Öğrenciler bir ay sonra kulüp seçmeye devam etmeyecek. La la yestemiru. İki tane la var arkadaşlar orada. La la yestemiru tullab fi ihtiyaril endiyeti ba'de şehr. Sonuna unutmuşum. Şu şehir var ya. Bunun sonuna da ba'den sonra onu ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yani buradaki sorular da bu şekildeydi. yedinci sınıf Arapça ders kitabı cevapları, birinci pardon sekizinci sınıf Arapça ders kitapları cevapları, Birinci sınıf, pardon, birinci ünite birinci dersin tercümesi bu şekildeydi. dokuzuncu sayfadan başlamıştık. on dördüncü sayfaya kadar bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'salame ilellika fi emanillah.